İntegralde bir diğer videomuzda polinom bölmesiyle başlayacağız işleme. Ondan sonra polinomları basit kesirlere ayırma soruları vardı ya, genelde ln'le vesaire çıkıyor.
Evet.
Onlardan devam edeceğiz. Şimdi bu tarz sorulara baktığınızda bir tanesine u deyip diğerinde du yakalamayı görmüştük. Bunlardan bir tanesi eğer paydanın derecesi paydan bir yüksek ise, unutmayın paydanın derecesi paydan bir yüksek ise genellikle ln çıkıyordu karşımıza. Paydada x kare artı bir şeklinde bir ifade varsa ya da u kare artı bir de arktanjant çıkıyordu.
Art. Evet.
Burada ise pay ve paydanın derecesi eşit veyahut da payın derecesi daha yüksek ise genellikle polinom bölmesi uygulanır. Tekrar ediyorum, dereceler ya eşit olacak ya da yukarısı daha büyük olacak. Bu durumda polinom bölmesini uyguluyoruz. Nasıl? X artı dördü x artı bire bölecek olursak.
Öyle.
Kenarda bölün isterseniz. Çok da bölmeyi gerektiren bir şey değil bu ama birazdan gerekecek tabii ki. Bir sefer var. bir ile x artı biri çarparsak x artı bir, çıkartırsak üç mü kalıyor? Bakın bunu şu şekilde yazarsınız. bir artı bir de üçü x artı bire böleceğim. üçü yani kalanı x artı bire ne yapacağım? Böleceğim. Kendiniz de sağlamayı yapmak için bununla bunu çarpıp bunu topladığınızda aynı sonucun çıktığını göreceksiniz. Peki birin integrali x artı bunun integrali ne demiştik size? İntegral bir bölü x artı üç mesela nedir? Direkt ln x artı üç diyebilirsiniz eğer buranın x'in katsayısı bir ise. Burada da o zaman üç tane ln x artı bir diyebilirsiniz. Eğer ln x artı biri anlayamazsanız x artı biri ne demek zorundasınız? U deyip değişken değiştirmek zorundasınız ancak bu tarz sorularda o çok fazla işlemi ne yapıyor? Uzatıyor.
Uzatıyor.
Anlaştık mı? bir bölü x artı üçün integrali ln x artı üç. bir bölü x artı birin integrali ln x artı bir. E katsayı olarak da şu üç mecburen ne yapacaktır? Olacaktır. Peki polinom bölmesi tabii ki bu kadar kolay çıkmayacak karşınıza. Şuradaki gibi bir polinom bölmesi varsa x kare artı yedi x artı üç.
Artı.
Hadi bunu x artı beşe bölelim.
Ben böleyim, sen böl abi.
Ben bölerim. X kareyi elde etmek için buraya x yazmam lazım. X ile x'i çarparsak x kare artı beş ile x'i çarparsak beş x. Eğer çıkartacak olursak taraf tarafa x kareler gidiyor. beş x, yedi x'ten beş x'i çıkartın. iki x artı üç. Doğru mu? Artı burayı <laughs> kendini kötü hissetmiyorsun değil mi yan tarafta? iki x elde etmek için iki ile çarpalım. iki kere x iki x artı iki kere beş on olacaktır. Ne olur? iki x'ler gider. üçten eksi onu çıkartırsanız eksi yedi kalır. O zaman yazıyoruz integral x artı iki aynen yazılacak dedik. Artı bir de eksi yediyi x artı beşe böleceksiniz. Hoppa.
X'in integrali. Teker teker başlayalım. X kare bölü iki. Problem yok. ikinin integrali iki x. Şu artı ile eksinin çarpımı eksi olacağı için direkt onu yazalım. yediyi yazalım ilk önce katsayı. bir bölü x artı beş olarak düşünürsek ln x artı beştir integrali.
Ln x artı beş.
Yormadık ya seni.
Yo, iyi. Böyle. İyi benim için.
Umarım anlamışsınızdır. Bir problem yoktur. Bu sefer ifade aşağının derecesi x kare artı bir ya da x kare artı bir oldu, ikinci derecen olduğu için biraz daha karışık bir integral çıkacak karşımıza.
Evet.
Şimdi bu karışık integralden nasıl kurtulacağız bakalım. İlk önce polinom bölmesini yapmak zorundayım. Neden? Yukarının derecesi aşağıdan daha yüksek. Hadi bölelim. X küp artı dört x kare eksi üç x artı iki. Hoppa. Kaç sefer var? X sefer var. X küp artı x. Arkadaşlar masaya vurmazlarsa sevinirim. Eksi üç x pardon. Eksi dört x kare.
Şuraya x kare. Hı hı. Devam devam. Ben yanlış gördüm.
Ee, <laughs> eksi x var burada. Eksi dört x. Doğru mu?
Artı iki.
Artı iki. Ne olacak? Eksi dört ile çarpmam gerekiyor herhalde.
Aynen.
Eksi dört x kare. Orada hemen bir hatırlatma yapalım. Bazen öğrenciler direkt artı dört diyorlar ki bunun ters işaretlisi çıksın diye. Öyle bir şey yok. Eksi dört ile çarpacaksınız, sonra taraf tarafa çıkartacaksınız. Polinom bölmesinde bu hatayı yapmayın. Eksi dört ile çarptık. Eksi dört x kare. Eksi dört ile artı bir çarpın.
Eksi dört.
Eksi dört artı artı olacaktır. Ve toplayın. Ne olur? Eksi dört x artı dört artı iki daha artı altı.
Eksi.
E şimdi bunun derecesi bundan daha düşük.
Aha.
Artık ne yapılmaz?
Bölme bitti.
Bölme bitti. O zaman şöyle yazıyorum. X eksi dört var. Artı eksi dört x artı altı bölü burası ne oldu? Payda da x kare artı bir var.
X kare artı bir.
Buraya kadar bir problem var mı?
Dx var.
Özür diliyorum, dx. Şimdi buradan sonrasını çok dikkatli ve yavaşça anlatacağım. Sizden özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir kere şunun integrali kolay. Bunu hemen kenarda şu ikisinin ayrı ayrı integrallerini alalım. Bunun integrali nedir? X kare bölü iki eksi dört x. Öyle değil mi? Şurası bizi biraz zorlayacak. Neden? Şimdi aşağıya u derseniz x kare artı birin türevi nedir? iki x.
iki x dx.
Yukarıda iki x'e ihtiyacımız vardı. Ama yukarıda ne var? Eksi dört x.
Eksi dört x var.
O zaman şöyle yapıyorum Raşit Hocam. iki x'in eksi iki katı ya o. Bunu ayırıyorum.
Hı hı.
Artı şu altıyı da ayırıyorum. Neden böyle bir şey yaptım biliyor musunuz? Ya da eksi dört x'i bekletebilirsiniz isterseniz. O da hiç sorun değil. Peşinden dx'i koydum. Şurası hesaplandı. Ona gerek yok.
Eksi dört x bölü x kare artı bir dx artı altı bölü x kare artı bir dx.
D
Çünkü buraya u dersem, özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum.
yukarı.
Çok kasıntı bir sorudur. Buraya u dersem burada ln çıkacak karşıma. Ancak burada altı bölü x artı bir direkt arc tanjanttır.
Ark çıkacak.
Anlaşıldı mı? Buradaki x'li ifadeyi o yüzden ayrı, sabit sayıyı ayrı yazmak zorunda kaldım. X kare artı bire u diyorum şimdi. Şurasını hesaplıyorum. iki x dx eşittir du'dur.
D O.
O zaman bu ne oldu? Eksi dört x'ti. Eksi iki çarpı iki x dx kısmına du dedim bölü u.
D O.
Artı şunu yazabilirim. altı tane arc tanjant x. İlk dört videoyu izlediniz, orada gördük burada. Şimdi şuradaki ifadeler de vardı.
Evet.
Onları da yazalım. Son haline getiriyorum. X kare bölü iki var. Eksi dört x var. Şu eksi iki tane ln u mu olacak?
Evet.
Eksi iki tane ln x kare artı bir artı altı tane arc tanjant x artı c.
U.
İntegralin kasıntı sorularından bir tanesidir. Paydaya x kare artı biri verirse. Şurada tekrar söyleme ihtiyacı hissediyorum. Orada belki biraz şurada eksi iki baştan ayırma ihtiyacı hissettim.
Evet.
Sonra pişman oldum çocukların kafası karışacak diye.
Gerek.
Ayırmanıza gerek yok. Eksi dört x olarak kalsın ama x'li ifadeyle sabit sayıyı ayrı ayrı integralleri alın. Burada ark'ın çıkacağı gözüküyor. Burada da ln'in çıkacağı gözüküyor. Umarım anlaşılmıştır.
Matematiğin her şeyi geldi mi? Bir soru.
Şimdi integral çok gıcık. İntegralde aniden böyle dört beş altı parça çıkabiliyor.
Bir ufacık bir şey.
Buradakinde ne yapacağız?
bir eksi x kare.
bir artı x kareden farkı nedir? Yani arktanjanttan neden şüphelenmiyor çocuk?
Ark gelmeyecekti.
Çünkü burada payda asal çarpan, payda çarpanlarına ayrılabiliyor. bir bölü bir artı x kare deseydi ark tanjanttan devam edecektik. Ama burada payda çarpanlarına ayrıldığı zaman yine polinomlardan bildiğiniz şu ifadeyi yapacaksınız. bir bölü bir eksi x kare. Nedir bu? bir eksi x, bir artı x a bölü bir eksi x artı b bölü bir artı x.
bir eksi x, bir artı x
Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ne yapmak zorundayım? Payda eşitleyeceğim.
paydaş.
bir eksi x. Ne olacaktır? bir bölü bir eksi x kare. Yukarıda a çarpı bir artı x artı b çarpı bir eksi x. Aşağıda bir eksi x kare. Şunlar gidecek. Burada amacım a ve b'yi tespit etmek. A ve b'yi tespit ettikten sonra direkt olarak ln'den soruyu ne yapabilirim? Çözebilirim. Anlaştık mı? Peki. <clears throat>
Nasıl yapıyorsun bundan sonra?
İki yöntemi de göstereceğim burada. Çünkü x kareli ifade var ya. Burada a ve b'yi tespit etmenin iki yöntemi var. İkisini de açıklamak durumundayım. Birincisi kolay yöntem. X'e değer vererek.
Evet.
Nedir? X'e e, bir eşittir a çarpı bir artı x artı b çarpı bir eksi x ya.
Eksi bir
X'e bir verelim. Neden bir verdim? B'yi yok edeceğim böylelikle.
yok ediyor.
Direkt olarak a değeri ortaya çıkacaktır. Anlaştık mı? Çok daha kolay olacak ifade. O zaman <clears throat> bir eşittir iki a. A da buradan ne çıkacaktır? bir bölü iki. Daha sonra x'e bir de bunu sıfır yapacak değeri vereceksiniz. Yani eksi bir. Eksi biri verdik mi? Bu gidiyor. Bu sefer ne oldu?
iki B.
bir eşittir iki b doğru. B eşittir bir bölü iki. O zaman gelelim yerlerine yazalım. Bakınız o beklesin, diğer yöntemi de ondan sonra göstereceğim. İntegral A'yı bir bölü iki mi bulmuştuk?
bir bölü iki.
bir bölü iki ben böyle yazıyorum. Paydaya dağıtmıyorum bunu. bir eksi x artı bir bölü iki integral bir artı x. Neden paydaya dağıtmadım? bir bölü ikiyi şimdi dışarıya alacağım.
Hadi bula bula.
bir bölü iki integral bir bölü bir eksi x ya. Bunu da eksi x eksi bir diye yazayım. Ln diye gösterebilmek için.
Diğer gelsin.
Artı bir bölü x artı bir dx.
X.
Ve bunun integrali bir bölü iki. Bu nedir? Eksi olduğu için başında ln x eksi bir artı ln x artı bir artı c olacaktır. Karışık bir ifade. O yüzden özellikle dikkat edin. Bunu tekrar bir şekilde daha gösterebiliyoruz. Yani cevap şıklarında. Logaritmada biliyorsunuz arada eksi var ise ifadeler bölünür. Tabanlar aynı ise. Bunu ben ln x artı bir eksi ln x eksi bir şeklinde düşünmeliyim. bir bölü iki o da ln x artı bir daha yukarıda olacak. X eksi bir işareti eksi olduğu için daha aşağıda olacak. Anlaştık değil mi?
Anlaştık kesinlikle.
Burada bir sıkıntı yok. Burada A ve B'nin bulmanın ikinci yöntemini de açıklayalım size. Şimdi bir eşittir A çarpı bir artı x, B çarpı bir eksi x demiştik ya.
Polinom eşitliği.
Bu A ve B dağıtılır. A artı A X, B eksi B X. Şimdi de A artı B artı x parantezinde A eksi B olmayacak mı?
A eksi B
E buradan ne söyleyebiliriz çocuğa? Polinom eşitliğinden buradaki x'li terim karşı taraftaki x'li terime eşit olacak.
polinom eşitliğinden
Yani A eksi B, e karşı tarafta x'li yok, sıfır. A artı B, buradaki sabit sayı karşı taraftaki sabit sayı eşit olacak bir.
bir.
Buradan hesapladığınızda A ve B'nin bir bölü iki çıktığını görebilirsiniz.
Göreceksin.
Ama değer verme yöntemi genellikle daha kolay oluyor. Onu da söyleyelim.
Gelsin bakalım. Bu ne ya?
Buradaki ifade gene benzeri bir ifade.
Çarpanları da ayrılıyor mu?
Ee, A bölü ayrılıyor.
Bakalım mı?
bir, üç, <laughs> x, x, x artı bir artı B bölü x artı üçtür. Öyle değil mi?
Öyle.
Şimdi bunu x artı üç ile sana sor, çocuklara <laughs> soruyorum. X artı bir ne olacaktır?
Ha.
A çarpı x artı üç B çarpı x artı bir. Paydaları x kare artı dört x artı üç yazmaya gerek yok. Neden? Her seferinde aynısı çıkacağı için bunlar birbirini götürecek. E doğal olarak üç eşittir a çarpı x artı üç B çarpı x artı bir olacaktır. Şimdi ne yapalım? Değer verme.
X yerine eksi bir yapalım.
Evet, yani değer verme yöntemi, x yerine sırasıyla bunları sıfıra eşitleyen değerleri vermek çok daha makul ve mantıklı.
Genellikle hep aynı sayılar çıkıyor ya da ters işaretliler mi?
Ters işaretliysem burada üç var ya, o belki sıkıntı çıkartabilir. X yerine eksi üç yazalım. üç eşittir. Bu sıfır oldu.
Eksi iki b.
Bu sıfır oldu. Kaç oldu? Eksi iki ve bir an nevrim döndü benim. Devrim mi döndü dedim, devrim mi?
Tam bilmiyorum.
Bir şey döndü ama kafada.
T D K'ya bakalım.
<laughs> B eşittir eksi üç bölü iki. Burada sorun var mı?
Cepte.
Tamam. Yine x yerine eksi bir verirsek, eksi bir verdiğimizde bu gidiyor. üç eşittir iki a'dan a eşittir tam senin dediğin gibi üç bölü iki çıktı.
Ben önceden çözdüm bakarken.
Doğru mu?
<laughs>
Buradaki ifade x oluyor ya, neyse şimdi hiç <laughs> dolaşmayacağım. A'yı üç bölü iki bulduk. B'yi eksi üç bölü iki cepte. Yine yazarken ben aynı şekilde yazmayı tercih ediyorum.
Şöyle yazalım.
üç bölü iki x artı bir eksi, bunun işareti eksi ya, şu araya yazalım. üç bölü iki x artı üç dx. üç bölü ikiyi integralin başına alabilirim. bir bölü x artı bir eksi bir bölü x artı üç dx. Buradaki meseleyi artık anladık. üç bölü iki ln x artı bir eksi ln x artı üç artı c.
Eksi bir
Ve son hamle olarak üç bölü iki ln x artı bir bölü x artı üç artı c olacaktır.
C budur.
Bu mühendis olmayacak çocuklara da bunlardan mesul tutması beni hakikaten üzüyor. Ne yapalım? İlk önce e üzeri x'e u diyeceksiniz.
Ben soruya bakıyordum.
Ondan sonra işlem yapacaksınız.
T diyelim mi?
Niye? Hep u diyor.
U deyince D U geliyor ya. Burada onu kullanmayacağız büyük ihtimalle.
Yok, kullanacağız.
T diyelim ya.
<laughs> Tamam, t diyelim, hayret bir şey. üç üzeri x'e t diyelim.
E üzeri x'e
E üzeri x, özür diliyorum. Kafamı karıştırdın. E üzeri x'e t dersek e üzeri x dx eşittir dt olacaktır.
dt
Öyle değil mi? E ne oluyor o zaman?
üç dt
E üzeri x dx, yani şunu şunun çarpımı dt olduğundan buraya üç tane dt diyebiliriz. Bölü t kare eksi iki t eksi on beş.
t kare
Hatta şu üçü direkt dışarıya çarpı olarak atabiliriz. Şimdi mesele gene başa döndük. Gene aynı ifade. Son bir kez daha açıklayacağım artık. Her seferinde aynı şeyi yapamayız. Pardon, şuna gerek yok. Ee, A bölü nedir bu?
beş artı üç
Eksi beş artı üçtür. Gördük mü bunu? A bölü t eksi beş artı B bölü t artı üçtür. Payda eşitlersek t artı üç, t eksi beş Bunun keşke sonucunu önceden hesaplasaydık da çocuklara bir sonucunu söyleseydik. Bu şey olacaktır. Yoksa uzatacak ya işlemi, ben kısıyorum o zaman. <laughs> A çarpı t artı üç, B çarpı t eksi beş. Hızlı geçiyorum buraları tabii ki. Buradaki katsayı bir olduğu için şu anda bire eşitleyeceğim. A t artı üç, B t eksi beş.
T eksi beş.
T yerine eksi üç kakava. Eksi üç kakavarsak bir eşittir eksi sekiz b'den.
Oo.
B eksi bir bölü sekiz. Hadi A'yı da sen tahmin et.
bir bölü sekiz.
Bir de beş kakavacağız. bir eşittir sekiz a'dan. A da bir bölü sekiz. Yazalım. üç parantezinde A yerine bir bölü sekiz. O bir bölü sekizi de dışarı alalım hatta. Hiç uğraşmayalım. bir bölü t eksi beş eksi bir bölü t artı üç. Bunun işareti eksi olduğu için.
T T
Aynı işlemleri yaptık. üç bölü sekiz ln t eksi beş
bölü T
eksi ln t artı üç. T gördüğünüz yere e üzeri x yazın lütfen ve daha sonra bölü olarak ifade edebilirsiniz. Böyle de böyle de e üzeri x olarak da bırakabilirler tabii ki. Ve bu seferki sorunun az önceki sorudan farkı nedir? Paydada ikinci dereceden bir denklem vermiş. Şimdi birinci dereceden denklemle ilgili iki üç tane çözdük. Yani o artık iyicene kafanıza oturmuş olması gerekiyor. İkinci dereceden olursa paydada nasıl çarpanlarına ayrılacağını da söylemiş.
art
Şöyle yapacaksınız. A bölü x artı iki artı paydada x kare artı bir mi var?
B bölü
Bakın bu ikinci dereceden olduğu için yukarıya birinci dereceden bir polinom yazılabilir.
B x artı C
Yani bx artı c. Anlaştık mı? Buradaki ifade ikinci dereceden olduğu için basit kesirlere ayırıyorsunuz. Siz basit kesirler demek polinomlarda payın paydası payda, payın derecesi paydadan küçüktür demek.
küçük
Burada bx artı c de küçüktür bundan. Ama öğretmenim ya sadece sabit sayı varsa o da mümkün. Eğer öyle bir durum varsa zaten b sıfır çıkacaktır.
sıfır
Problem yok yani. Buradaki x kare artı bir olduğu için siz bunu yazacaksınız. Peki bu durumda bunu x kare artı bir ile bunu x artı iki ile çarpacağız.
x artı iki
Ne olacaktır? Ax kare artı a. Bu sefer açarak yazıyorum çünkü polinom eşitliğinden faydalanmak zorunda kalacağız burada.
mecburen.
Artı bx kare artı cx artı iki bx artı iki c bölü ıvır zıvır payda var eşit. Şimdi x artı bir Raşit hocam. X kare katsayısında a artı b.
Şurası B x kare olmayacak mı hocam? B x kare.
Bx kare burada işte.
Ha, pardon, ben karıştırdım.
X parantezinde a artı iki b pardon c artı iki b x şunlar gitti. Ne kaldı? A artı iki c. Doğru mu?
Evet.
Şimdi buradaki x kareli terim buradaki x kareli terime eşit olacak. Dolayısıyla a artı b nedir arkadaşım?
sıfır.
sıfır. Bu bir. Buradaki c artı iki b kaça eşit olacak?
Buradaki x'li terime yani bire ve son olarak a artı iki c.
bir.
Muhterem arkadaşım şuraya bir kağıt alıver de sana zahmet şunları hemen hesaplamaya başla ki birazdan uzun sürecek ya.
İçgüdüsel mi?
Evet. Ah ah. A artı iki c de kaça eşit olacak? bire. Hadi ben de hesaplayayım bari.
Ya ben hesaplıyordum ama madem çok istiyorsun.
Eksi iki ile çarpalım. C eksi iki a. Şunu eksi iki ile çarptım. Aşağıdaki ile topladım ki b'ler gitsin. bire eşit. E şimdi bunu iki ile çarpıp taraf tarafa toplarsak dört c, c de beş c eşittir üçten. C üç bölü beş çıktı. Hadi onu ben buldum.
B bir bölü beş.
Hangisi?
B bir bölü beş. A'da eksi bir bölü beş çıkar.
Tamam. C'yi bulduk, B'yi bulduk, A'yı bulduk. Yazalım hemen yerlerine. A ne demiştik?
Eksi bir bölü beş.
Sana güveniyorum Raşit Hocam.
Ben de yanlışsa da ses yok.
<laughs> Kontrol edin çocuklar. X artı bir, x artı iki özür diliyorum. Bunu ayrı bir parantez yazalım integralde. Diğeri C,
üç bölü beş.
B,
bir bölü beş.
C üç bölü beş, B bir bölü beş ise bir bölü beş x artı üç bölü beş bölü x kare artı bir dx olacak bu değil mi?
D
Şimdi şu eksi bir bölü beşi dışarıya attığımızda bunun ln x artı iki olduğu zaten gözüküyor.
Ln.
Şurada ise bir bölü beşler biraz gıcık ya bu ifadeler.
Evet.
beşleri dışarı atalım bir bölü beş parantezinde ve şöyle olsun. X artı üç kalacak değil mi?
Aynen.
Paydada x kare artı bir var. Neyi hatırlattı bu bize?
Arktanjant ya da U dönüşümü.
Arktanjantı. Arktanjantta ne yapacağız dedik? X kareli terimi, x özür diliyorum, x'li terimi ayrı yazacağız demiştik. O zaman bunu ben x bölü x kare artı bir dx artı integral üç bölü x kare artı bir dx diye yazabilirim.
Evet, kağıt vereyim mi?
Şimdi şöyle yapalım.
Orasında bir.
Şurasını artık hesaplamıyorum. Orayı gördünüz. Buradaki paydadaki ifadeye x kare artı bire u dersek iki x dx du olacaktır. Dolayısıyla bir bölü beş du bölü iki mi oluyor burası? X çarpı dx du'ya eşitse integral du bölü iki bölü u artı.
Evet.
Geliyoruz buraya. Burası zaten üç tane arc tanjant x artı c. Problem var mı burada? Peki.
Ln.
Şu hala şu parantezde duruyor yalnız. Arc tanjant da şu, dikkat edin.
bir bölü beşin içinde yani.
Hoppa. bir bölü beş en son çarpılacak. Peki bir bölü iki, o beklet şimdi.
bir bölü on.
bir bölü iki ln u diye mi çıktı bu da?
Ha. Tamam.
Şimdi hepsini son olarak yazıyorum. Kardeşim en baştan şu vardı. Eksi bir bölü iki tane ln x artı iki artı bir bölü beş parantezinde bir bölü iki ln u, yani bir bölü iki tane ln x kare artı bir artı üç tane Ark tanjant x artı c.
Ark Tanjant.
bir bölü beşi parantez içerisinde daha sonradan ne yapabilir de? Dağıtabilir de. Bitti zannetmeyin. Kalemin ucu bitti ama sorular integralde o kadar kolay bitmiyor.
Alayım.
Bu arada integralden bu kadar kasıntı bir soru bir sefer ya da iki sefer, yani bir ya da iki soruda çıkar karşınıza. Çok fazla çıkmaz, onu da söyleyeyim. Genelli olarak belirli integrallerden çıkıyor ama biz bütün yöntemleri ne yapmak zorundayız size?
Gösterelim.
Öğretmek zorundayız. Peki bu soru. Bu soruyu gördüğünüzde hiçbir zaman aklınıza paydayı çarpanlara ayırmak gelmeyecek.
Ayırmayacağım.
Karışık bir ifade. Ama bakalım nasıl yapacağız. Bakıyorum e üzeri x eksi bire u dersem çözemeyeceğim. E üzeri x'e u dersem nasıl bir ifade karşıma çıkacak?
Çok acayip.
Deneyelim mi? E üzeri x'e u diyorum. E üzeri x dx eşittir du.
D U.
O zaman şöyle oldu. E üzeri x'e u demiştik. Bu u eksi bir. E dx ne?
D U bölü U.
Şu şuraya böyle olarak gelmez mi?
Evet.
Bu da u değil miydi?
Öbürü
Du bölü u. Du bölü u da şuraya çarpı olarak geldi. O zaman bu iki saattir size anlattığımız paydayı çarpanlara ayırma yöntemlerine dönüşmüş oldu.
zaten ayırmışlar.
A bölü u eksi bir artı b bölü u diyerek bu soruyu çözeceksiniz. Bu size pratik olsun artık lütfen. Yani bu işlemleri tekrar tekrar yapmanız gerekiyor.
Çok güzel bir soruydu bu bence var ya.
Şimdi daha da güzeli geliyor.
E mi de güzel.
Oldukça özel bir soru. Oldukça güzel bir soru. Çünkü bu soruda tanjant x'e u diyeceğiz. Şimdi paydayı çarpanlarına ayırmak çocuğun aklına geliyor. Ayırın. Çözemeyeceksiniz muhtemelen. Söyleyeyim size. Yani kosinüs eksi iki sinüs x olmayacak.
İki kare farkı gelecek ha.
Burada şunu yapmanızı istiyorum. Oldukça özel bir sorudur, açık söyleyeyim. Yani bu son kısımları bilhassa sayısalcıların çok iyi öğrenmesi gerekiyor. Eşit ağırlığın iyi öğrencilerinin de tabii ki. Eğer integral türev tam oturmadıysa bu sorulara çok fazla kafa yormayın. İlk önce onları öğrenin derim. Kos kare x parantezine alırsam burayı. Dikkat edin. bir eksi dört tane sin kare x bölü kos kare x olacaktır. Doğru mu?
Çok güzel.
Bu da integral, lütfen dikkat. Kos kare x bir eksi iki tane tanjant x'in karesi diyebilir miyiz?
dört. Ha. Karesi.
Ne yapacağız şimdi?
Tanjant x'e u mu diyelim?
iki tane tanjant x'e u diyelim bence. iki de var ya orada.
Evet.
iki tanjant x'e u diyelim. Neden böyle bir şey aklımıza geldi? Burada bir bölü kos kare. Tanjant x'in türeviydi. Amaç değişkeni değiştirmek, olayı toparlayabilmek. Toparladıktan sonra çözüm gelecek.
iki tanjant x'e u dersek iki çarpı bir bölü cos kare x dx eşittir du mu?
D X. Aynen.
Burada iki yok. Şu ikiyi şuraya bölü olarak gönderelim. Ve bakın ne oldu? İntegral dx yerine du bölü iki bölü pardon bir bölü cos kare x dx yerine, yani şunun yerine bir eksi u kare.
Evet.
bir bölü ikiyi dışarıya atın. Du bölü bir eksi u kareyi elde edeceksiniz. Özellikle söylüyorum. Gene burada bırakıyorum. bir eksi u a bölü bir eksi u bir artı u olarak sizler yazacaksınız.
B bölü.
B bölü, özür diliyorum. Ben cevaplarını e, şeye yazacağım. Bu sayfaların, bu soruların olduğu sayfaya yazacağım. Oradan bakarsınız cevaplarına. Ancak soru bu şekilde bırakılmak da istenebilir. Yani soruda size der ki iki tane tanjant x eşittir u dönüşümü yapınız, cevabı yazınız ya da cevap şıklarında artık hangisi varsa işaretleyiniz şeklinde isteyebilir. O zaman burada bırakacaksınız. Daha ileri ne yapmayacaksınız? Götürmeyeceksiniz.